Evet, şimdi slatka yapıyoruz. Slatka Boşnakça'da tatlı demek. Güzel demek. Slatka. Ee, çok böyle kibar ve naif bir isimdir aslında. Ya şey e, böyle çok sevdiğimiz mesela kız çocuklarına ya da ne bileyim güzel olan insanlara slatka deriz biz. Ee, revani de buradan geliyor yani slatka. Bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, bir su bardağı yoğurt, üç adet yumurta, bir su bardağı irmik, yarım çay bardağı Hindistan cevizi, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir paket vanilya. E, şerbeti için iki su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su, bir paket vanilya, birkaç e, damla limon. Ben bir çırpıcı şey alayım Serpil.
Hı, kap.
Kapalıyım. Bir de şerbetini yapacağım.
Bu iyidir.
Ee, bu tatlıyı annem, yani hiçbir şey yapmasın. Mesela baklava falan istemem. Direkt şey derim anneme, ne olur o senin revaninden yap derim. O kadar güzel olur ki annemin tarifidir de bu. Ee, gerçekten annemin eli çok lezzetlidir. Çok da güzel yapar. Ee, teşekkür ederiz tekrardan kendisine. Şimdi şekeri alıyoruz. Ee, burada suyunu koyuyoruz. Şekerini her zaman kendisi az koyar. Fazla şekerli olsun istemez. Böyle bir pimpiriklidir Handan Hanım.
Hmm.
Öyle her şeyi beğenmez Serpil.
Ama ne yapsın kocası için kadın.
Tabii tabii. Herkes için ya. Bana hep kızardı. Çayı şekerli içme, çayı şekerli içme. dört beş senedir şekersiz içiyorum. Vallahi kurban olayım anneme. Ben şu şey çırpıcıyı daha çok beğenmiştim. Bununla yapacağım.
Ha o, aa evet.
Bayağı iyi köpürtüyordu. Şimdi buraya gelelim. Şerbeti koyduk. Orada Serpil ara ara karıştıracak. Ee, üç adet yumurtamız var. üç adet yumurtamızı ilk etapta şöyle annem bunu mikserle yapar ki köpük köpük olunca daha güzel kabarıyor çünkü. Yuvarlak e, fırın cam kabımızda yapacağız.
Ha yuvarlak cam kapta mı olsun?
Hı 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 hı.
Dur alayım geleyim ben.
Şöyle üç adet yumurtamızı kırdık. Ben elime su tutayım hemen. Bu arada dün evde de yaptım ben e, nar gibi kızarmış poğaçayı. İnanılmaz güzel oldu. Çocuklar da çok sevdi. Sosyal medyada da paylaştım. E, daha sabahleyin yedi yüz sekiz yüz bin gösterim almıştı. Siz de çok sevdiniz. Şöyle güzelce şeker ve yumurtayı köpük köpük olana dek çırpıyoruz. Burada yumurtanın ve şekerin çok iyi özleşmesi gerekiyor. Annem dediğim gibi bu işlemi mikserle yapıyordu. Şöyle çırpıyoruz köpük köpük olana dek.
Şey ister misin?
Ne canım?
Ka- kağıt koyayım mı buraya?
Yok, gerek yok. Sadece tereyağıyla yağlarsak süper olur.
Okey.
Şöyle güzelce bakın bilek gücüyle, ben burada size tabii ekranda ses kirliliği yapmamak adına bilek gücüyle çırpma işlemini yapıyorum. Olsun, kollarım sayede, bu sayede kas oluyor. <laughs> Kollarımdan hep muzdaribim.
Genetik olarak kollarda birazcık kilo var bizde, ailede. Şöyle bakın. Güzelce köpürttük ve bu aşamada elimde kalmasın.
Nermin dünkü tatlımızı gösterecek misin?
Evet, onu da göstereceğim Serpil'ciğim.
Dolapta çünkü hazır.
Kaşıkla servis edelim, unutmayalım. Yoğurdu aldık. Şöyle güzelce yoğurdumuzu sıyıralım. Heh. Şöyle. Bir de bir elek isteyeceğim Serpil'ciğim. Şöyle bakın, yoğurdu da koydum.
Hemen.
İçerisinde yağ yok muydu Serpil?
Bunda yoktu biliyor musun?
Hmm, tamam. Evet evet bunda yoktu.
At bakayım onu sen. Ha.
Yoğurt, yumurta şekerle özleşti. Bu aşamada ne yapıyoruz? Bakın irmik de irmi değil de şöyle unumu eliyorum. Kabartma ve vanilyayı da eleyelim. Karbonatı en son koyacağım. Şöyle bakın. Şöyle birazcık çırpmaya devam ediyoruz. İyice kıvamını kek hamuru gibi alması gerekiyor ama burada çırpma işlemi çok önemli. Şöyle karbonatı koyup birkaç damla üzerine limon. Bakın şöyle köpürtüyorum. Bu e, tatlının daha güzel kabarmasını sağlayacak birkaç damla limon koyduk. Şöyle.
Geldim, ben alacağım şimdi.
Ve çırpmaya devam ediyorum. Birazcık koyu bir kek hamuru olacak. Yani normal yaptığınız kek hamurlarına göre, revani hamurlarına göre biraz daha koyu olacak. Bu aşamada irmiğini de döküyorum. Şöyle çırpmaya devam ediyoruz. Bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Görüyor musun Serpil?
İçine de şey koyacak mısın azıcık?
Evet, vanilyanısı. Ha yok, onu üzeri için sadece.
Hindistan cevizi. Ay döktüm, iyi mi? Bazen içine de azıcık atıyorlar ya.
Vanilyasını da ekledim. Yok, bunun içine koy, üstüne sadece. Şöyle bir spatula yardımıyla güzelce iyice yağlamış olduğum fırın kabıma sıyıracağım. Slatka yapıyoruz size.
Koyuluğu iyi mi?
Hı hı. Özellikle iyice çırptım. Buyur Serpil'cim.
Dur.
Bir yandan da şerbetimiz kaynıyor. Şerbeti bir on dakika kadar kaynatacağım. Yani on dakika değil de yedi sekiz dakika kafi olacaktır. Çok koyu bir şerbet değil, çok sulu bir şerbet olmayacak. Kaynamaya başladığında birkaç damla limon içerisine serpiştireceğim. Tamamdır.
Şimdi yağladığımız fırın kabını aldım. Serpil sanki bardağı yumurta boyutumuz mu büyüktü? Biraz daha un alayım mı ben? Bir iki yemek kaşığı kadar.
Tamam vereyim.
Ha şey sanki birazcık şey, gerçi irmik büyüyecek içinde ama olsun. İki yemek kaşığı kadar alayım Serpil, buraya koy. Ya koy koy koy, onu alır.
Şöyle. Bana da biraz şey geldi de.
Ha, bir, bir tık şey oldu mu daha iyi pişiyor. Şöyle.
İstersen veririm şeye.
Şöyle. Yo, yet, bununla yediririm ben.
Şey galiba ya yumurtayla falan filan da değişiyor biliyor musun bu?
Tabii yumurta boyutu burada çok önemli. Bizim yumurtalarımız büyük yumurtaydı. Serpil niye bizim her şeyimiz köpürüyor tencerede? Allah Allah.
O da mı başladı? Ah sabahtan beri şaka gibi.
Ha, az daha köpük. Köpük köpük taşıyacak.
Vallahi.
Piril mi koyuyorsun Serpil? Ne yapıyorsun içerisine? <laughs> Bulaşık sabunu mu koyuyorsun?
<laughs> Ay Allah.
Hijyen olsun diye.
Nermin şey var ya, Allah vermesin tövbe yarabbim.
Masumlar apartmanındaki gibi.
Ha, tek tek.
Tek tek yıkıyoruz her şeyi. Evet, şöyle bakın.
Ver bana.
Koyuluğu bu. Bir su bardağı artı iki yemek kaşığı un ilave ettik. Neden? Ee, şöyle söyleyeyim, birazcık şeydi. E, yumuşaktı hamuru. Şöyle dur iyice sıyırayım.
Şurayı çevireyim mi sana? Ha. Ha. Bak şimdi daha güzel oldu. <laughs>
İyice alalım. Vallahi Serpil bak tertemiz. Yıkamakla uğraşmayacaksın. Tamamdır.
Makine yapmasam yeri yani.
<laughs> bir, bir, bir süngerle tamam. Şöyle bakın. İyice sıyırdık. Bu tatlımızın çok güzel bir lezzeti var. En son aşamada üzerine ne yapacağız? Hindistan cevizi şerbetten sonra.
Aç canım gel sen.
Hemen bir elime su tuttum. Annem gibi yıkayıp duruyor Serpil.
Ay bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ortada bulaşık olmasın diye.
Ya dağınıklığa tahammülüm yok ya.
Aynen aynen. Annemin de öyle. Ben bir taraftan yaparken annem bakıyorum bulaşık topluyor. Evet, şöyle revanimiz hazır. Bir iki kere mermere vurdum. İyice içerisindeki hava kabarcıklarını çıkardım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına alt üst bir ayarda pişmesi için veriyorum. Önemli olan burada e, ısıyı birden almaması. Birden alırsa sönük bir şekilde pişiyor. O yüzden fanı çıkartıyorum. Alt üst bir ayara getiriyorum. yüz seksen dereceye getiriyorum. Sen orada pişerken biz tavukla devam edelim.
Tavuk köfteye gidelim.
Bence de çok lezzetli. Eleği de vereyim.
Dur oraya bir alayım mı ben Nermin?
Ben sildim ama ilk sıcağı çıktıktan sonra oh, hemen çekiyor şerbetini.
Olur.
Öyle. Orada şerbetini çeke dursun. Biz de topları yapalım. Bir eldiven bana daha verir misin? Ben bunları hemen top yapayım. Bakın ee, yakın girebilirsek revaniye. Revani çok güzel bir şekilde şerbetini çekiyor. Hiç bizi yormadan. Ee, kalan şerbeti de içerisine koyduk. Bakın. Çok güzel. Gerçekten birebir ölçüdür. E, tatlı <laughs> krizlerine dur diyecek en güzel tatlıdır. E, beni biliyorsanız, yani damak zevkime az buçuk güveniyorsanız bu lezzetten vazgeçemeyeceğinize söz veriyorum yani. O kadar diyorum. Çünkü her bayramda anacığımdan istediğim, şu, şu, şunu da çırpalım Serpil.
Aa, onu çırpmadık.
Ee, her bayramda anacığımdan istediğim özel tariftir bu. Yani anne bana revani yap derim. Tatlıyı önden bir keseceğiz. Sağ ol canım.
Kode.
<laughs> Tatlıyı şöyle bir keseceğim. Bakın. Karelere ayıracağım. Şöyle.
Şuraya alacağım şimdi geçici olarak.
Ve üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Şöyle ortadan karelerimizi yapıyorum. Kız gözüm de görmüyor. Allah'a şükür ha, bu gözlerle idare ediyor gene. Allah elden ayaktan düşürmesin.
Amin kardeş.
Ne yapayım? Görmüyordu artık.
Rengi çok güzel olmuş ama onun ondan.
Yaşlandı. Evet, nar gibi kızarmış.
Evet.
Şöyle bolca dökmeniz gerekiyor. Evet efendim, ne yapıyoruz? Tabii ki bolca şöyle her köşesine gelecek şekilde Hindistan cevizinin üzerine serpiyoruz. Boşnakların vazgeçemediği slatka tatlımız var. Gerçekten efsane bir dokusu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.